Hissetmiyor musunuz? Melekler sizin büyüklüğünüze adım atmanız için sizi çağırıyor. İnanın, muazzam şeyler için kaderinizde yer var. Hayatınızda bu anı yaşamaya hazırlanıyorsunuz. Bugün kendinizi daha önce hiç hissetmediğiniz kadar güçlü ve hazırlıklı hissedeceksiniz. Çünkü siz gerçekten büyük bir amaca hizmet etmek için buradasınız. Kendinizi bir an durdurun. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Meleklerin enerjisini hissedin. Sizi yükseltirken ruhunuzun özgürleştiğini fark edin. Ruhunuz gökyüzüne doğru yükseliyor ve meleklerin ışığı sizi sarıyor. Bu sizin anınız. Bu an hayatınızda yeni bir başlangıcın habercisi. Eğer siz de bu büyüklüğe sahip olduğunuzu kabul ediyorsanız, şimdi bu videoya çift tıklayın ya da beğenin. Bu basit adım, meleklerin rehberliğini kabul ettiğinizi ve hayatınızda büyük değişimlere hazır olduğunuzu belirten bir işarettir. Melekler, sizin içsel gücünüzü görmekte ve size sevgiyle yol göstermek için hazır beklemektedir. Unutmayın, yaşadığınız her deneyim sizi bugüne hazırladı. Zorluklarla dolu geçmişiniz sizi bu noktaya getirdi. Şimdi sırada bu ışığı dünya ile paylaşmak var. Dünya sizin gibi birini bekliyor. Siz diğer insanlara ışık olacak bir kaynaksınız ve melekler bu ışığı parlatmanız için sizi sürekli olarak yönlendirecek. Çünkü melekler her zaman yolunuzda olmanızı ister. Onlar içsel gücünüzün farkına varmanıza yardımcı olurlar. Şimdi kendi büyüklüğünüzü kabul edin. Kendi içsel gücünüzü, cesaretinizi ve sevginizi kabul edin. Zorlukları geride bırakın ve ruhunuzun her yönüyle büyümesine izin verin. Bütün bu hazırlık sizi daha büyük ve daha yüksek bir amaca hizmet etmeye hazırlıyor. Her zaman hatırlayın, siz yola çıktığınızda meleklerin size sunduğu destek her zaman sizinle olacak. Şu an hayatınızdaki bu dönemi kabullenin. Hedeflerinize ulaşmak için hiçbir engel yok. Her şey bir araya geliyor ve sizi belki de daha önce hiç hayal bile etmediğiniz bir yola götürüyor. Şimdi ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kendi ışığınızı dünyaya gösterme zamanı geldi. Kendinizin en iyi halini kabul edin ve büyüklüğünüze doğru adım atın. Bir an için durun ve düşünün. Büyüklük sizin için ne ifade ediyor? Kendinizi hayal edin. Bu ışığın size yol gösterdiğini ve her adımda güçlü ve güvenli hissettiğinizi. İçsel gücünüz size her zorluktan sonra yükselmek ve yolunuza devam etmek için gereken cesareti veriyor. Hayatınızda her şeyin doğru zamanda yerine oturduğunu hissediyorsunuz. Bütün bu süreç sizi bugüne, bu büyüklüğünüzü kabul etmeye ve yola çıkmaya hazırladı.
Melekler size her zaman rehberlik etmek için burada. Her zaman yanınızdalar ve ne olursa olsun size doğru yolu gösteriyorlar. Şimdi içsel gücünüzü kabul etmenin zamanı geldi. Bu süreçte melekler, kalbinizle birlikte bütünleşmenize, kendinizi sevdikçe dünyaya sevgi göndermenize yardımcı olacak. Onlar sizin içsel ışığınızı yakından görmekte ve sizinle bir olmak istiyorlar. Şimdi bu anı kabul edin. Büyüklüğünüzün farkına varın. Kendi yolunuzu oluşturun ve bu yolda ilerleyin. Bu yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir yolculuktur. Kendinizi her gün daha güçlü hissederek karşınıza çıkan her zorlukla daha da büyüdüğünüzü fark edeceksiniz. Bu süreç sizin özünüzü daha derinlemesine keşfetmeniz ve hayatınıza anlam katmanız için bir fırsattır. Siz, dünyaya ışık getirecek ve başkalarına ilham verecek bir kişisiniz. Bunu kabul etmek ve içsel olarak buna yönelmek, hayatınızda gerçek bir dönüşüm yaratacaktır. Şimdi hazır olduğunuzu kabul edin. Bir adım daha atın ve kendi büyüklüğünüze doğru yürüyün. Bunu sadece kendiniz için değil, dünyadaki herkes için yapıyorsunuz. Çünkü siz başkalarına ilham vermek için buradasınız. Hayatınızda karşılaştığınız her deneyim sizi bu noktaya getirdi. Artık bu yola adım atmak için doğru zaman. Melekler her zaman yanınızda olacak. Onlar büyüklüğünüzü keşfetmeniz için size rehberlik edecek ve her adımda sizi destekleyecekler. Şimdi meleklerin rehberliğini kabul edin. İçsel gücünüzü fark edin ve bu büyüklüğü dünyayla paylaşın. Yolculuğunuzun başında olduğunuzu unutmayın. Sizin için her şey hazır. Kendinizi sevgiyle kabul edin ve büyüklüğünüzün farkına varın. Bu bir yolculuk, bir keşif ve sonrasında büyük bir amaca doğru ilerlemek demek. Şimdi bu anı büyüklüğünüze adım atmak için kullanın ve meleklerin size sunduğu desteği kabul edin. Şimdi bir adım daha atın. İçsel gücünüzü ve potansiyelinizi kabul edin. Sizin yolculuğunuz bir başkalarınınkiyle sınırlı değil. Büyüklüğünüz sadece kendiniz için değil, etrafınızdaki insanlar için de bir ışık olacak. Bu ışığı her gün parlatmak için attığınız her adımda daha da güçlü hissedeceksiniz. Kendi büyüklüğünüze güvenmek, bu yolda ilerlemek demek. Hem kendinizi hem de başkalarını dönüştürmek demek. Melekler bu yolculukta sizi yalnız bırakmayacak. Onlar sizinle birlikte her adımda olacaklar. Siz büyüdükçe çevrenizdeki dünya da büyüyecek. İçsel gücünüzü kabul etmek sadece size değil, etrafınızdaki herkese fayda sağlayacaktır. Kendinizi sevin, kendinizi kabul edin ve tüm dünya ile paylaşılan bu ışığı kabul edin.
Unutmayın, sizin içsel ışığınız her şeyin önündedir. Bu ışık dünyayı değiştirebilir. Kendi büyüklüğünüzü kucaklamak, hayatınızı yeniden şekillendirmek için ilk adımı atmak demek. Hayatınızdaki her anı kabul edin. Geçmişiniz sizi bugüne getirdi. Bugün size ışık olan her şeyin farkına varın. Geleceğinizdeki potansiyel her geçen gün daha da güçlenecek. Melekler size bu ışığı göstermek için burada. Her zaman yanınızda olacaklar. Şimdi içsel ışığınızı dünyaya yaymak için zaman. Kendinize güvenin, meleklerin desteğine güvenin ve büyüklüğünüze adım atın. Her şeyin yolunda olduğunu bilin. Şu anki an sizi geleceğinizin yüksek potansiyeline doğru taşıyor. Bu süreçte tüm gücünüzle ilerleyin. Her adımda kendinize daha yakın olacak, içsel ışığınızı her geçen gün daha parlak hissedeceksiniz. Büyüklüğünüzü kabul edin ve bu güçle dünyaya adım atın. Melekler siz büyüdükçe etrafınızdaki dünyayı da büyütecekler. Bu yolda yalnız değilsiniz çünkü her adımda yanınızda olacak bir güce sahipsiniz. Kendi yolunuzu çizmek ve bu büyüklüğü kabul etmek için gereken her şeye sahipsiniz. Şimdi bu anı bir fırsata çevirin. Kendinizin farkına varın ve büyüklüğünüzü kabul edin. Her şeyin sizin için hazır olduğunu bilin. Hadi, meleklerin rehberliğinde büyüklüğünüzü kucaklayın. Unutmayın, sizin içsel ışığınız her şeyi değiştirebilir. Bu ışık hayatınızdaki her adımı aydınlatacak ve etrafınızdaki herkese ilham verecek. Büyüklüğünüz sadece bir hedefe ulaşmakla sınırlı değil. Aynı zamanda bu yolda yürürken başkalarına yardım etmek, destek olmak ve onlara ilham vermek anlamına geliyor. Bu yolculukta sadece kendinizin büyüklüğünü keşfetmeyeceksiniz. Aynı zamanda başkalarına da yol gösterecek bir ışık olacaksınız. Melekler her zaman yanınızda. Onlar sizi doğru yolda tutacak, size cesaret verecek ve her adımda sizi destekleyecek. Hayatın her alanında büyüklüğünüze güvenmeniz için size rehberlik edecekler. Başarılı olmak için yalnızca kendi içsel gücünüze güvenmeniz yeterli değil. Meleklerin desteğini de kabul etmelisiniz. Onlar yolculuğunuzda her zaman yanınızda olacak ve sizi yükseltecek. Şimdi bu yolculuğu kendi gücünüzle kucaklama zamanı. Her adımda büyüklüğünüzü daha fazla hissedecek. Her gün daha güçlü olacaksınız. Kendi potansiyelinize inanarak dünyaya bu ışığı yaymak için adım atmalısınız. Kendinize güvenin, meleklerin rehberliğine güvenin ve hayatınızda ne kadar büyük bir değişim yaratabileceğinizi gözlerinizin önüne getirin. Melekler sizi en yüksek potansiyelinize taşımak için burada. Şimdi siz de bu yolculuğa başlayın ve büyüklüğünüzü kucaklayın.
Her şeyin mümkün olduğunu kabul edin. İçsel ışığınızı kucaklayarak hayatınıza yön verebilir ve bu dünyada kendinizin en yüksek versiyonunu yaratabilirsiniz. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Melekler her adımda sizi destekleyecek ve büyüklüğünüzü kabul etmeniz için size ilham verecek. İlerledikçe büyüklüğünüzün hayatınızda ve çevrenizdeki dünyada nasıl bir etki yaratacağını keşfedeceksiniz. Şu an büyük bir değişimin başlangıcındasınız. Meleklerin desteğiyle hayatınıza yön verecek ve her adımda içsel ışığınızı daha da güçlendireceksiniz. Kendinize güvenin, meleklerin rehberliğini kabul edin ve bu yolculukta büyüklüğünüzü kucaklayın. Unutmayın, siz özel bir insansınız ve bu dünyada büyük bir değişim yaratma gücüne sahipsiniz. Şimdi büyüklüğünüzü kabul etmek için gereken adımları atın ve hayatınızı dönüştürün. Büyüklüğünüzü kabul edin. Çünkü siz bu dünyaya ilham vermek, ışık olmak ve büyük bir fark yaratmak için buradasınız. Büyüklüğünüzün farkına varmak sizi sınırsız bir güce doğru yönlendirecektir. İçinizdeki potansiyel sadece sizi değil, çevrenizdeki insanları da etkileyecek. Sizin büyüklüğünüz başkalarına umut, ilham ve cesaret verecek. Bu sadece bir amaçla sınırlı olmayan, hayatınızın her anına yayılan bir etki olacak. Bu yolculuğa çıktığınızda meleklerin size rehberlik ettiği her adımda daha güçlü, daha cesur bir şekilde ilerleyeceksiniz. Büyüklüğünüzü kabul etmek sadece dışsal başarıyı değil, içsel huzuru da beraberinde getirecek. Gerçek büyüklük, başkalarına hizmet etmek, onlara ilham vermek ve onları kendi potansiyellerini keşfetmeye teşvik etmektir. Bu dünya, ışığınızı görmek için sizin gibi insanlara ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden kendinizi kısıtlamayın, büyüklüğünüzü saklamayın. Her adımda kendi potansiyelinize güvenin ve meleklerin desteğiyle yolculuğunuzu sürdürün. Kendinize inandığınızda dünyanın size sunduğu fırsatlar da sınırsızdır. Her geçen gün daha fazla büyüyen ve parlayan bir insan haline geleceksiniz. Bu süreç size sadece kişisel başarılar getirmeyecek, aynı zamanda başkalarının hayatlarında da fark yaratmanızı sağlayacak. Büyüklüğünüzün gücünü hissederek kendi potansiyelinize ulaşmanın yollarını arayacak ve başkalarına da yol göstereceksiniz. Meleklerin rehberliğiyle hayatınızda ve çevrenizdeki dünyada büyük değişiklikler yaratabilirsiniz. Onlar her zaman yanınızda olacak, size ışık tutacak ve size cesaret verecek. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Büyüklüğünüzün farkına varmak, aynı zamanda başkalarına da ilham vermek anlamına gelir. İnsanlara ilham verdiğinizde o insanlara da bir ışık kaynağı oluyorsunuz. Bu ışık, dünyada bir fark yaratmak için gereken gücü sağlayacaktır. Şimdi bu yolculuğu başlatma zamanı. Kendinize güvenin, meleklerin rehberliğine açılın ve her adımda büyüklüğünüzü kabul edin.
Bu sadece kişisel bir yolculuk değil, çevrenizdeki dünyayı da etkileyebilecek büyük bir değişimin başlangıcıdır. Büyüklüğünüzü kabul etmek, size kendinizi doğru yolda hissettirecek ve doğru zaman geldiğinde hayatınıza harika fırsatlar sunacaktır. Siz büyük bir değişim için buradasınız. Meleklerin size rehberlik ettiği her adımda daha güçlü, daha cesur bir insan olacaksınız. Gerçek büyüklüğünüzü keşfederken başkalarına da ilham verecek ve onların hayatlarını değiştireceksiniz. Bu yolculuk sadece sizin için değil, çevrenizdeki herkes için bir fırsat olacaktır. Şimdi bu fırsatı kucaklayın ve büyüklüğünüzü kabul edin. Her bir adım sizi kendi büyüklüğünüze daha da yaklaştıracak ve meleklerin size olan desteğini her an hissedeceksiniz. Melekler içsel gücü keşfetmeniz için yanınızdalar. Çünkü onlar sizin potansiyelinizi görmekte ve sizi bu yolda rehberlik etmekte kararlılar. Sadece kendi hayatınızı değil, etrafınızdaki hayatları da değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünüz, sevgi ve ilham taşıyan bir ışık gibi etrafınıza yayılacak. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmek, cesaretinizi artıracak ve size daha büyük bir güven verecek. Gerçekten büyük olmak, başarılarınızla değil, insanlara gösterdiğiniz empati ve sevgiyle ölçülür. Bu süreçte yalnızca hedeflerinize ulaşmakla kalmaz, aynı zamanda kalbinizle başkalarına da hizmet edersiniz. Kendinize olan güveniniz arttıkça başkalarına da ilham verecek, onların hayatlarında değişim yaratacak güce sahip olacaksınız. Başkalarına verdiğiniz ışık sadece sizin büyüklüğünüzü değil, etrafınızdaki insanların da büyümelerini sağlar. Büyüklüğünüzü kabul etmek, korkularınızı ve şüphelerinizi geride bırakmanızı gerektirir. Bu yolculuk, eski inançlarınızı sorgulamak, yeniliklere açık olmak ve kendinize inanmakla başlar. İçsel gücünüzü bulduğunuzda, çevrenizdeki her şeyin nasıl değişmeye başladığını göreceksiniz. Herhangi bir zorluk karşısında yılmak yerine cesaretinizi toplayarak adımlarınızı atmaya devam edeceksiniz. Zorluklar sizi daha güçlü kılacak, tıpkı meleklerin size gösterdiği gibi. Kendinize güvenmeyi öğrenmek, çevrenizdeki dünyayı da daha parlak hale getirecektir. Büyüklüğünüzü kabul etmek sadece bir hayal değildir. Gerçeğe dönüşebilir. Kendi potansiyelinize inanarak her gün küçük adımlar atın. Bu küçük adımlar nihayetinde büyük bir değişime yol açacaktır. Bir kez potansiyelinize inandığınızda karşınıza çıkan fırsatlar size yeni kapılar açacaktır. Bu sadece kişisel bir değişim değil, başkalarına da ilham verme fırsatıdır. Gerçek büyüklüğünüzü keşfetmek sizi yalnızca kişisel olarak büyütmekle kalmaz, aynı zamanda dünyadaki enerjinizi de dönüştürür.
Bu yolculukta melekler her zaman yanınızdadır. Onların rehberliğine güvenin ve her adımda onlarla birlikte ilerleyin. Güçlü, cesur ve özgür bir insan olarak hayatta ne yapmak istediğinizi belirleyin. Bu yolculukta karşınıza çıkacak her zorluk sadece sizi daha büyük bir insan yapmak için bir fırsattır. Meleklerin rehberliğinde her gün bir adım daha büyüyerek ilerleyecek ve çevrenizdeki dünyayı değiştireceksiniz. Her adımda büyüklüğünüzü kabullenin ve bu yolculukta kendinizi özgür bırakın. Unutmayın, büyüklüğünüz sadece sizin değil, etrafınızdaki herkesin hayatını değiştirme gücüne sahiptir. Büyüklüğünüzü kabul etmek, cesur bir adım atmaktır. Bu adım sadece kişisel başarılarınızla ilgili değil, başkalarına ilham verme yeteneğinizle de ilgilidir. Gerçekten büyüklüğünüzü ortaya koyduğunuzda etrafınızdaki dünya da buna göre şekillenecektir. Başkalarına yardımcı olma, onların hayatlarına dokunma gücüne sahipsiniz. Bu gücün farkına varmak ve ondan yararlanmak sadece kendinizin değil, topluluğunuzun da gelişmesine olanak tanır. Meleklerin sizi yönlendirdiğini hissettiğinizde zorluklar birer fırsata dönüşür. Her engel size yeni bir ders verir ve her ders sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırır. Melekler her adımınızda sizinle birlikte olacak ve size doğru yolu gösterecektir. Bunu hissetmek, başınıza gelen her şeyin bir amaca hizmet ettiğini kabul etmek büyük bir içsel güç yaratır. Zorluklar geçici fakat sizin büyüklüğünüz kalıcıdır. Bu yolculukta her gün attığınız adımlar sizi kişisel gelişiminizde daha ileriye taşıyacak. Büyüklük, her gün gösterdiğiniz özveri ve sevgiyle şekillenir. Sadece kendiniz için değil, başkaları için de iyilik yapmaya odaklanmak, içsel huzur ve dengeyi sağlamak anlamına gelir. Başkalarının hayatına dokunarak dünyayı daha parlak bir yer haline getirebilirsiniz. Bu sadece bir hedef değil, bir yaşam biçimi olmalıdır. Meleklerin rehberliğine güvenmek, her zaman ilerlemek için bir motivasyon kaynağıdır. Onların desteğiyle en zor anlar bile sizi yıkmak yerine güçlendirir. Büyüklüğünüzü kabul etmek, kendinizi olduğu gibi sevmenin ve kabullenmenin bir yoludur. Bu yolculukta karşınıza çıkacak her zorluk sizi daha güçlü, daha kararlı ve daha bilge biri yapacaktır. Kendinize olan inancınızı her geçen gün artırarak başkalarına da ilham verebilirsiniz. Onların hayatlarına dokunmak, kendi yolculuğunuzu daha anlamlı hale getirir. Unutmayın, gerçek büyüklük sadece kişisel başarılarınızda değil, etrafınızdaki insanlara verdiğiniz değerde yatar. Sevgi, anlayış ve şefkatle dünyada büyük bir fark yaratabilirsiniz. Büyüklüğünüzü kucaklamak, cesur bir adım atmak ve bu yolculukta her gün ilerlemek için gerekli gücü almak anlamına gelir.
Bunu yapmak sadece siz değil, çevrenizdeki herkesin hayatına da dokunur. İçsel ışığınızı daha parlak hale getirerek meleklerin size gösterdiği yolda emin adımlarla ilerleyin. Onlar her zaman yanınızda, sizi destekliyor ve büyüklüğünüzü daha da derinleştiriyor. Büyüklüğünüzü kabul etmek sadece kişisel gelişiminizle ilgili değil, aynı zamanda dünyaya olan katkınızla ilgilidir. Her gün gösterdiğiniz küçük iyilikler, sevgi ve şefkat, başkalarına ilham vermek için güçlü bir araçtır. Gerçek büyüklük sadece kendinizin başarılarıyla değil, etrafınızdaki insanların hayatlarına dokunduğunuzda ortaya çıkar. Her iyilik bir zincirleme etki yaratır ve etrafınızdaki insanlar da aynı şekilde büyümeye başlar. Bu, dünyayı daha güzel ve parlak bir yer haline getirmek için güçlü bir araçtır. Büyüklüğünüzü kabul ettiğinizde artık sadece kendi hedeflerinize odaklanmak yerine başkalarının da yükselmesine yardımcı olabilirsiniz. Onların yolunda bir ışık olmak, insanlara umut aşılamak ve onları cesaretlendirmek gerçek büyüklüğün temel unsurlarındandır. Melekler size her adımda rehberlik ederken başkalarının hayatlarına dokunma gücünüzü daha fazla hissedeceksiniz. Kendi gücünüzü fark etmek, hayatınıza anlam katacak ve sizi daha önce hiç bilmediğiniz bir potansiyelle tanıştıracaktır. Her gün büyüklüğünüzü kabul ederek ve meleklerin rehberliğine güvenerek daha büyük bir insan haline geleceksiniz. Bu süreçte karşınıza çıkacak her zorluk size bir şeyler öğretecek ve büyümenize katkı sağlayacaktır. Zorluklar kişisel ve ruhsal gelişim için fırsatlar yaratır. Kendinizi dönüştürmek ve başkalarına yardımcı olmak için her adımı cesurca atın. Meleklerin rehberliği her zaman büyümenize ve gelişmenize katkıda bulunacaktır. Onlar sizi doğru yola yönlendirecek, ışığınızı parlatacak ve en karanlık anlarınızda bile size yol gösterecektir. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Sizinle birlikte yürüyen melekler her zaman sizin en yüksek iyiliğiniz için çalışır. Kendinize inanarak bu yolculuğu daha parlak, daha güçlü ve daha kararlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Büyüklüğünüzü kabul ettiğinizde dünyaya olan katkınız daha belirgin hale gelir. Sevgi ve anlayışla hareket etmek etrafınızdaki insanlara da ilham verecektir. Onların hayatlarına dokunarak sadece kendi yolculuğunuzu değil, dünyayı da daha parlak bir hale getirmiş olursunuz. Gerçek büyüklük sadece kendi hedeflerinizde değil, başkalarına yardımcı olduğunuz her anın gücündedir. Büyüklüğünüzü kucaklayarak yalnızca kendinizi değil, etrafınızdaki herkesi de yükseltirsiniz. Bu yolculukta meleklerin ışığıyla yürüyün, her adımda daha da büyüyün ve dünyaya sevgiyle dokunun. Her gün kendinizin en yüksek potansiyeline ulaşırken başkalarına da ilham vermek için büyük bir fırsat elde edeceksiniz. Unutmayın, gerçek büyüklük sevgiyle ve iyilikle dünyaya dokunmaktır.